SecTech Endüstriyel ana sponsorluğunda Luna Medya Ajans Başkanı Veysel Uluyer'le RatelMedya kurucu ortakları Soner Zorluoğlu ve Hakan Başak'ın organizatörlüğünde düzenlenen ikinci Kristal Şehir ve Başarı Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Maden sektörüne katkı programı Yaşam ve Maden. Ödülü almak için sahneye Yaşam ve Maden programının sunucusu Şebnem Şeför ve yapımcısı İnci Demirhan Karaman'ı alkışlarınızla davet ediyoruz. Ödülü vermek üzere de SecTech Endüstriyel Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ömür Karahan'ı yeniden davet ediyoruz efendim. Alkışlarınızla buyurun. Tebrikler.
Merhaba Şebnemciğim, ne haber?
Tebrik ediyoruz. Buyurun.
Canım ya, özlemişim, görüşemiyoruz.
Ben de özlemişim, evet seni. Uzun zaman oldu.
Harika. Ha.
İyi akşamlar herkese. Öncelikle tebrik ederim herkese. Sizleri de çok güzel gidiyor. Çok eğleniyoruz. Gerçek anlamda.
Harika, harika.
Bu ödül bizim için çok, yani benim için zaten çok anlamlı. Çünkü farklı bir alanda bir ödül alıyorum madenlerle ilgili. Ve bu sene madencilerin değerini daha da iyi anladık diye düşünüyorum. Kahraman madencilerimizi. Onların adına alıyoruz bu ödülü. Ve gittikçe madencilerimizi daha iyi tanıdığımızı düşünüyorum. Bu programda Profesör Orhan Kural adına yapılıyor. Kendisi de maden mühendisiydi. Programımıza gelmiştin o zaman Yavuz Seçkin.
Taklidini de yapmıştım.
Taklidini de şimdi görmek istiyoruz. Olur mu? Birazdan.
Yani bir bakalım ona bir.
Anmak adına. Ha? Okey, bir düşün o zaman da sonra.
Ya ama
Ve kendisini burada rahmetle anıyoruz.
rahmetle anıyoruz.
Onun sayesinde zaten bu programı yapıyorum. Ve diğer teşekkürleri de artık İnci Hanım yapımcımız ve yönetmenimiz söyler.
Önce tabii RatelMedya ve Luna Medya'ya çok teşekkür ediyoruz. Bizleri fark etmiş, izlemiş ve ödüle layık görmüşler. Başta Yurt Madenciliğini Geliştirme Vakfı Başkanı Profesör Doktor Güven Önal hocamıza, yayın kanalımız Bloomberg HT'nin Genel Müdürü Alican Türkoğlu'na ve tüm Bloomberg HT ekibine, Türkiye Madenciler Derneği'ne, Altın Madencilerin Derneği'ne, ekibimize, Cimcime Medya ekibine ama en çok da yerin altında ve yerin üstünde insanlığın refahı için çalışan kahraman madencilerimize, depremde binlerce canı kurtaran, orman yangınlarında en önde o ağaçları ve canlıları kurtaran kahraman madencilerimiz adına alıyoruz bu ödülü.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, onu alayım ben. Bunu da vereyim. Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun. Görüşmek üzere. Tamam, inşallah.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben madencilerimize bu alkışı az buldum. Depremde, yaşadığımız büyük deprem felaketinde enkaz altından onlarca vatandaşımızı çıkardılar. Çok büyük bir fedakarlıkla çalıştılar. Çok teşekkür ediyoruz onlara bu vesileyle.